Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? En güzel gününüz bundan sonraki günleriniz olsun arkadaşlar. Ben de iyiyim çok şükür. Bugün şöyle bir gül yaptım. Bu gülümü nasıl yaptığımı göstermek için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. İplerim koton ip. Başka iplerle de yapabilirsiniz. Hiç koton şartı yok. Bir tane çöp şiş kullandım. İnce olanlardan kullandım. Siz kalın olanlardan da kullanabilirsiniz. Silikonla birleştirdim. Başka da bir şey yok arkadaşlar. Bu kadarcık. Böyle yapıp yapıp vazolarınızı süsleyebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Orada abone ol tuşu var. Tık diye basıyorsunuz. Ücretsiz olarak kendiniz için küçük, benim için dev bir adım atmış oluyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Şimdiden hadi başlayalım. Arkadaşlar sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın nasıl yapıldığını her videomda bir kez gösteriyorum. Bunda da göstereceğim hiç bilmeyenler olursa diye. Şimdi şu şekilde tutuyorum. Orta parmağımın etrafında bir tur attırıp yüzük parmağım ve baş parmağımla tutuyorum. Öndeki ipin altından giriyorum. Arkadaki ipi öne çekiyorum. Hala tutuyorum. Buraya bir tane zincir çekiyorum. Sık iğne olsa böyle kalacaktı ama biz trabzan yapacağımız için 2, 3 tane zincir çektim. Başını doluyorum bu ipi hala tutarken. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine başını doluyorum. Bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Halkanın içine arkadaşlar. Halkanın içine iki ipin de yani altından girerek iki tane ikili trabzan yaptım. Artık çıkartıyorum. Artık dibinden tutabilirim. Toplam 11 tane ikili trabzan yapacağım. Zincirimle birlikte 12 olacak arkadaşlar. 11 tane ikili trabzanımızı yapalım. Zincirimizle birlikte 12 adet olacağını söylemiştim. 11 tane trabzanımızı yapıp gelelim. 11 tane ikili trabzanımı yaptım arkadaşlar. Şu şekilde çekiyorum. Çok da fazla çekmeyelim. Şu şekilde çekiyorum. Yani ipi koparmayalım çekiyoruz diye. Bakın şöyle göstereyim. Ortada zaten şu şekilde olacaktır. Şimdi arkadaşlar zincirimizin üstüne değil, zincire değil, ilk trabzanımın tepesine, yani şu noktaya arkadaşlar, şuraya ilk trabzanımın tepe noktasına tığımı sokuyorum ve bu tarafa bir ilmek kaydırma yapıyorum. Gördüğünüz gibi hiç başını dolamadım. Tığımı buraya soktum. Hiç başını dolamadan ipi aldım. İkisinin de içinden geçiriyorum arkadaşlar, bakın. İpi bu tarafa kaydırmış oldum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Tam battığım yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra yana geçiyorum. Yandaki ilmeğin içine 2 tane ikili trabzan yapıyorum.
Sonra yana geçiyorum. Yandaki ilmeğin içine iki tane ikili trabzan yapıyorum. Arkadaşlar tüm ilmeklerimizin içine ikişer tane ikili trabzan yapıp gelelim. Arkadaşlar bakın toplamda 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 tane ilmeğim oldu. Bakın şurada son bir tane ilmeğim kaldı aşağıda. Buna da iki tane ikili trabzan yapıp toplamda 24 tane ilmeğim trabzanım olmasını sağlıyorum zincirimle birlikte. Yine zincirime değil bir sonraki yani ilk trabzanımın tepe noktasına batıyorum ve bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çekip yine üste çıktım arkadaşlar. Başını doluyorum. Tam dibine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yana geçiyorum. Bir tane tekli ikili trabzan yapıyorum. Yana geçiyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi burada arkadaşlar bir tek bir çift, bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz. Şimdi çift yaptığım için yana geçiyorum, bir tane tek. Yana geçiyorum, bir tane çift. Sürekli bu şekilde bir tek bir çift ikili trabzan yaparak sona gelelim. Arkadaşlar bu sıramı da tamamladım. Bakın sondan bir öncekine yine çift denk geldi. Şurada çiftle başlamıştık. Yani demek ki bu sonuncuya da tek yapacağız. Tek bir tane trabzan yaptım. Şimdi sayalım. Toplamda 36 tane ilmeğim var arkadaşlar. Şimdi yine zincirime değil, zincirimden bir sonraki yani ilk trabzanımın tepe noktasından batıp ilmek kaydırmayla bu tarafa alıyorum. Yine 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Yine aynı ilmeğin içine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sefer yana geçiyorum. Bir tane tekli. Yana geçiyorum. Bir tane tek, yani tekli dediğim tek bir tane ikili trabzan. Bir çift, iki tane tek yaptım. Şimdi bir tane çift ikili trabzan yapıyorum. Yana geçiyorum. Bir tane tek ikili trabzan. Yana geçiyorum. Bir tane tek ikili trabzan. Yana geçiyorum. Bir tane çift ikili trabzan yapıyorum. Yani iki tek bir çift şeklinde sıramızın sonuna kadar gelelim. Arkadaşlar bakın burada da son çiftimi yaptım. İki tane boşluğum kaldı. Onlara da iki tane tek yapıyorum ikili trabzanımı.
Şimdi burada da 36, burada da 12 tane artacak arkadaşlar. 48 tane ilmeğimiz olacak. Şimdi arkadaşlar ben modeli göstermek için burada bitiriyorum. Daha büyük güller yapmak istiyorum diyenler daha da uzatabilir. Şimdi zincirime değil yine ilk trabzanımın tepe noktasından tığımı sokuyorum. İlmek kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şuradan bir tane zincir çekeyim. Orası içinde kalacak zaten. Bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar ve ipimi koparıyorum. Şimdi ters sık iğne yapacağım etrafına. Hemen onu gösteriyorum. Beyaz ipimi aldım bakın. Beyaz ipimi aldım. Bitiş noktamdan girdim. Şuradan şu şekilde ilmeğimi buradan geçireyim. Şuradan arkadaşlar bakın. İleriye doğru değil, yani normalde sola doğru örüyoruz ya, sola doğru değil sağa doğru. Bakın arkadaki ilmeğin içinden girdim. Şu ipleri içine saklayalım ya da kafanız karışmasın, şöyle dursun. İpi aldım. İçinden çıktım. Bakın iki tane ipim de duruyor tığımda. Buradan bir tane kapatma yaptım. Tekrar göstereyim. Bakın şu benim ilmeğim. Buradan çektim ilmeğimi. Gerideki sık iğnenin içine battım. İpi aldım. Şu burada yapılan hata ne? İpi ikisinin de içinden geçiriyorlar. İkisinin içinden geçirmiyorsunuz bakın. İpi ayrıyeten geçirdim. Bakın tığımda iki tane ilmek var. Ayrıyeten geçirdim. Normal sık iğne yapar gibi çekiyorum. Yana geçiyorum. Aynı şekilde ipi bu tarafa getiriyorum. İkisini birden alıyorum. Yana geçiriyorum. Bakın bu şekilde, bu şekilde tersten aynı ileriye doğru yapacağımız işlemi terse doğru yapacağız. Zaten bir tek başlangıç noktasında zorlanırsanız eğer. Onun dışında aynı rutin hareketi yapa yapa devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın ters sık iğneden başa kadar gidelim arkadaşlar. Ters sık iğnemi tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada ipimi koparıyorum. Ay şunun güzelliğine bakar mısınız? Al al sev ya. Örgü aşkı bambaşka bir şey arkadaşlar. İnsan ördüğü şeyi sevmek ister mi ya? Vallahi sevesim geliyor.
Şuradan ilmeğimi bu sefer ön taraftan arkaya geçiriyorum. Şurayı da şöyle düzeltelim arkadaşlar. Bakın ters sık iğnem de bu şekilde. Şimdi bununla işimiz bitti. Şu iplerimizi içine çekelim lütfen. Arkadaşlar şimdi de gülümüzün alt kısmını yapıyoruz. Şöyle bir yeşil kullanacağım. Yıldızımızı yapalım yani. Sihirli halka yapıyoruz yine arkadaşlar. Sihirli halkamı yapıyorum. Sihirli halkamın içine yine aynı şekilde trabzan. Bu sefer 15 tane trabzan yapacağım arkadaşlar. Zincirimle birlikte 16 olacak. 15 tane trabzanımızı yapalım. Halkamızın içine 15 tane trabzanımızı yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi 15 tane trabzan yaptım. Zincirimle birlikte 16 oldu. Şu şekilde çekiyorum. Bakın bunu zaten çok zorlamayın. Bu bu kadar kalır. Şimdi yine zincirime değil bir yandaki trabzanın tepesine ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çekiyorum. En baştaki zincire, tam yanındaki birinci zincire bir tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Onun yanındakine bir tane tekli trabzan. Başını doluyorum. Onun yanındakine bir tane ikili trabzan. Başını doluyorum. Onun yanındakine, yani en sondakine bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bunu da 1, 2, üçüncüye ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi tekrar göstereceğim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. 5 tane zincirimin birincisine sık iğne. Başını doluyorum. İkincisine tekli trabzan. Başını doluyorum. Üçüncüsüne ikili trabzan. Başını doluyorum. Dördüncüsüne 1, 2, 3, üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra bunu 1, 2, 3. ilmeğime ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi bunu sıra sonuna kadar tekrar edelim. Arkadaşlar yıldızım tamamlandı. Şimdi burada ipimi koparıyorum. Bu şekilde yıldızımın iç kısmına, şurası iyi kısmı, yani ördüğümüz düz tarafı dışta kalacak şekilde şurada ipimi saklıyorum. Arkadaşlar yıldızım ve yuvarlağım bitti. Şimdi ne yapıyorum? İyi tarafı, yani düz tarafı yukarıda kalacak şekilde içe doğru sarıyorum. İçte kalacak burası. Şu başlangıç noktamdan itibaren şu şekilde bakın sarıyorum.
Şuradan hemen bir iğne yardımıyla bir tarafı kısa bir tarafı uzun olacak şekilde şu şekilde iğneliyorum. Şimdi biraz ip alacağım arkadaşlar. Bu iple şuradan tam iğnenin altından sımsıkı bir şekilde bağlayacağım. Yani bir tarafı uzun, bir tarafı kısa olacak. Şöyle çeviriyorum. Bir tane de buradan bağlayayım. Bakın bu şekilde bağladım sımsıkı. Daha sonra bu kalan ipi kesip iğneyi de çıkartıyorum. Şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Şuradan başlayarak bakın buradan yukarıya doğru giderek şöyle düzelterek bakın bu şekilde kıvırarak muntazam bir hale getiriyorum gülümü. Şu şekilde bakın. Daha sonra arkadaşlar şimdi bunun sapını böyle mi istersiniz yoksa yeşil iple sarmak mı istersiniz? Orası size kalmış. Şimdi yeşil iple sarmak isteyenler önce yeşil ipi şuradan ters tarafından tığı sokup yeşil ipi bu tarafa çeksinler arkadaşlar. Bu uç burada kalsın. Daha sonra da bu çubuğu içinden geçirip yeşil ipi burada silikonla yapıştırsınlar arkadaşlar. Silikonla yapışmazsa alttan çıkar. Bu şekilde şuradan bir tane sarayım. Bakın şöyle. Daha sonra bu çubuğu gülümüzün içinde zaten yeterli boşluk var. Herhangi bir şeyin içinden geçirmiyoruz. Sadece gülün arasından geçiriyoruz. Bakın bu şekilde bunları silikonla yapıştırabilirsiniz. Dikebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha sonra yeşili bu şekilde dolayarak bu hale getirebilirsiniz. Ben geri kalan kısmını silikonla yapıştıracağım arkadaşlar. Gülümüzün yapılışı bu şekilde. Siz de eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olunuz. Yaptıklarınızı da bana Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden gönderebilirsiniz. Hatta şuraya bir inci de koyabilirsiniz arkadaşlar. Gülümüzün yapılışı bu şekildeydi. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum. Hoşça kalın.